Pis yedili'den Engin'le birlikteyiz. Maç sonrasında Engin, üç birlik bir galibiyet söz konusu. Ee, playoff mücadelesinde, çeyrek final mücadelesinde daha doğrusu düzeltiyorum. Ee, alnınız ak bir şekilde çıktınız. Güzel bir kadroyla güzel bir e, başarı sağladınız. İlerleyen maçlarınızdaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ee, ya maça iyi başladık. Son iki maçtır biraz toparlanma var pandemiden sonra. Bayağı kötü başlamıştık e, playoff'lardan önce. İki maçtır enerjimizi, gücümüzü ortaya koyarak biraz da e, kadroda rotasyona gittik. Değişik isimler oynamaya başladı. E, kadromuz böyle daha etkili olmaya başladı ve daha böyle sistematik oynamaya başladı. E, bunun sonucunda da kazanarak devam ediyoruz. İnşallah bir sonraki turda da galip geliriz. Arkadaşlara teşekkür ederiz. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
İlerleyen maçlarınızda başarılar diliyorum Engin.
Teşekkür ederim.
Maç sonrasında Ankara Kartalları'ndan Abdullah'la birlikteyiz. Abdullah, güzel bir başlangıç yapmıştınız maça. Ee, lakin devamını getiremediniz. üç birlik bir mağlubiyet söz konusu oldu. Elendiniz. Ee, bence çok temiz ve güçlü bir mücadele sergilediniz. Ama sahadan mağlup ayrılmak zorunda kaldınız. Yorumlarınızı rica edebilir miyim?
Öncelikle şunu söyleyeyim, yani yenmeyi bilmek kadar yenilmeyi de bilmek gerekir. Biz yenilmeyi de bildiğimizi biliyorum, düşünüyorum. Yani bir iki sene bizde bizim e, sizin liginize ilk defa katıldık. E, mutluyuz, mesutuz yani aslında. Son özellikle son on iki haftadır oynadığımız top. E, bugün de aslında öyle iyi başladık ama sığmayacağım, eksiklerimiz var demeyeceğim ama var eksiklerimiz. Ben sakat sakat oynuyorum. Eee Ama herkes elinden geleni yaptı. Yani rakip takımdaki arkadaşlarımızı da tebrik ederim. Onlar da bugün e, en az bizim kadar temiz oynadılar diye düşünüyorum.
Yaş ortalaması yüksek ama size göre siz genç bir kadrodan oluşuyorsunuz.
Evet. Evet. Yani şöyle. Yani bizim e, bildiğimiz noktalar vardı.
Güzel bir mücadele sergilediler.
Uyguladık da ama e, adam kaçırdık bir defa. İş bitti yani. Tek, tek seferinde bunu söylüyorum yani her zaman defansta biz değişik değişik oynamamız, değişmek oynamamız lazım. Ben adamı kovalıyorsam arkadaki adamın birini takip etmesi lazım. Topu seyretmemesi lazım diyorum ama tabii oluyor, insanlık hali. Herkes kaç adam kaçırıyor. Çok normal. Yani kötü bir sonuç değil bence. E, son on iki haftada ilk iki haftası beraberlik, son e, on maç galiba galibiyet ve bu maçta yenilgiyle tamamladık. E, bundan sonra devam edecek olan takımlara başarılar diliyorum. Bir dahaki sezonda da umuyorum tekrar birlikte oluruz. Teşekkür ederim.
Umarım başarılar diliyorum
Sağ olun. Yani size ve e, organizasyonu yapan e, arkadaşıma, unuttum şimdi ismini, Gündüz Alp'e çok çok teşekkür ediyorum.
Gündüz Alp Bey.
Bütün arkadaşların emeklerine sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Hakemler de aynı şekilde. Teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar dilerim.
Sağ olun.